Ya şimdi dünkü iki e, karar, biri A Y M'den, biri Yüksek Seçim Kurulu'ndan. A Y M'den gelen hazine yardımlarının anlamsız bir biçimde hukuki dayanaktan yoksun bloke edilmesi, geçici bloka, bloke kararının kaldırılması. Y S K'da ise işte e, önümüzdeki hafta e, Salı günü yapılacak olan e, sözlü savunmanın bir ay ertelenmesi on bir Nisan'a. Bunlar sanki böyle hani H D P'nin bakın e, hazine yardımı e, serbest bırakıldı, e, kapatılması e, ihtimali azaldı. Eğer iyimser bir tavırla yaklaşırsak hani iki açıdan değerlendirebiliriz. Kadir Bey gibi düşünürüm ben de. Nedir iyimser tavır? E, herhalde e, desteğini son yıllarda çok fazla kaybettiği Kürt mütedeyyin e, seçmen sosyolojisinden yeniden oy toparlamaya çalışıyor A K P. Yani Kürtler, Kürt desteği, muhafazakar Kürt desteği, mütedeyyin Kürt desteğini çok kaybetti. Özellikle de iki bin on beş sonrasında. Ee, iyimser açıdan bakarsak böyle bir şeyleri toparlamaya çalışıyor. Ama hani bir de e, gerçekten hin bir e, tarafı var bu işin. Yani e, sıkıntılı bir bakış açısı. O da şu, e, ben e, sanki H D P'yi böyle kapatma davasını böyle Demokles'in kılıcı gibi H D P'nin üstünde tutarak H D P'den seçime girme, listeyi H D P'den verme. Ama bu büyük bir risk. Sadece on dört Mayıs'a kadar kapatılıp kapatılmaması değil. Pekala şu da olabilir. Biz on dört Mayıs gecesi Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinde resmi olmayan sonuçları o gece öğreneceğiz. Ama seçimlerin kesinleşmesi ve e, iki dönem iki ayrı mazbata almış bir milletvekili olarak söyleyeyim, dokuz ila on on iki gün arası gibi bir süreçte mazbatalar hazırlanıyor, seçimler resmileşiyor. Pekala on altı on yedi Mayıs'ta A Y M'ye karar aldırtırsa ne olacak? Yani A Y M seçim bitmiş, H D P doksan beş milletvekili kazanmış diyelim ve seçimden iki gün sonra da kapatma kararını açıklayabilir. Bu, bu büyük bir risk. Hani büyük bir tuzak kurmaya çalışıyorlar. Bu hazine yardımıyla veya bu sözlü savunmanın e, kaldı ki ertelenmesi hani bir talep üzerine olmuş. Seçimden sonraya bırakılması bu sözlü savunmanın da kararın açıklanması da ama şey yapmışlar. Bir şekilde bir ay talebin e, içerdiği biçimde değil. Geleyim hani size ya e, toparlamaya çalışmak ister mi Erdoğan? Yani bunu işte e, gerçekten hala teyit edilmemiş bir bilgi var. Tekrarlanmış İstanbul seçimi öncesinde İmralı Adası'ndan getirildiği söylenen bir mektuba dair bugüne kadar e, yani tam da teyit edilmemiş bir mektup.
O günden beri gidip e, Sayın Öcalan'la görüşüp bu mektubu siz mi yazdınız, gerçekten İmamoğlu'na değil de Binali Yıldırım'a oy mu verdiniz diye bir teyitli bir bilgi yok orta yerde. O öylece kaldı. Elbette her türlü enstrümanı devreye sokmak isteyebilir. Sadece Kürtlerle ilgili değil, altmış dört milyon seçmen açısından bütün imkanlarını seferber etmek isteyebilir Erdoğan. Ama bugüne kadar İmralı Adası'ndan böyle bir destek alma, Öcalan üzerinden bir beyan getirme, bu beyanı kendi lehinde kullanma çabası bundan sonra olabilecek bir şey değil. Ben çok uzun bir süredir kanaatimi söylüyorum, tahminimi söylüyorum. Elimizde somut bir bilgi yok çünkü görüş yok orayı da. Ciddi bir çalışma yürüttüler orada. Şimdiye kadar hala istedikleri bir sonucu alamadıklarını düşünüyorum.
Durum.